Yakala.
Şimdi pışırt diye fışkıracak.
Diye mi? Bak fışkırmadı. Geçen yeni bir Arizona aldım. Türkiye'de galiba bundan yok. Değil mi? Öyle dedi Kerem Bey. Kerem beni kandırmış olabilir.
Kerem Bey, Kerem Bey.
Ne Kerem Bey'miş be.
Vay be, Beyler Bey yazdım. <laughs>
Oraya ben de çıkmak istiyorum.
Sana yasak burası.
O niye?
Kırılır mırılır beraber ölürüz. Çok
<laughs> Bu arada şurada bunun aynısı vardı jölüzü. Artık yok. Oha, pizza dağıtıyorlar.
Dağıtmıyorlar, yiyorlar ya.
Yo, baya baya dağıtıyorlar pizza.
Onlar aile zaten.
Hadi ya.
Niye evlerinde değil de kapıda yiyorlar? Çünkü bizim gibi balkonları yok. Onlar birinci katta oturuyor.
Bakın burada kimler var. Bu ilk Şubat'ta New York'a geldiğimde çekmiştik bunu. Belki hatırlıyorsunuzdur vlogumdan. Bu da biz Kerem'le Los Angeles'a gittiğimizde çekmiştik bunu. Hatta tam Hollywood yazısının orada. Burada geçen gün çektiklerimiz var. Birini Gökhan'la Kerem'e bırakacağım. Ya şunu ya da bunu. Burada ucundan annem de görünmüş. Onun için sanırım bunu bırakacağım. Şuraya takıyorum. Evet. Bu bizim köşemiz oldu. Bu arada yeni favori... Efendim? Gelebilirsiniz.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Niye?
Nasıl <laughs> niye? Ne bileyim.
Pazar bugün. İzinli değil misin sen?
Aa, <laughs> çok komikmiş. Burada diyordum ki yeni favori parfümüm var. Bayılıyorum gerçekten. Muffin, özür dilerim ama seni burada bırakamam. Gel kuşum. Gel gel, bekle bekle. Aa, onu bırak. O şeyin. Git kızım. Siz beni neden beklemeden çıktınız?
Gene en önce biz çıktık.
Neden beklemeden çıktınız peki?
Vlogun için brief veriyorsun şu an.
Ya! <laughs> Canlı yayın mı?
Evet.
No limit in the sky that I won't fly for you. Oh, no matter tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no. With every breath that I take, I want you to share that air with me. And there's no promise that I won't keep. I'll climb a mountain that's none too steep. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be blind. Watch me speak from my heart. When it comes to you, comes to you.
Want you to share that. When it comes to you, Cupid in a line, arrow got your name on it.
Şu an Williamsburg'a geldik. Ben gerçekten buraya geldiğimden beri gelmek istiyordum. Çünkü burası böyle ne gibi?
Hiç gibi değil, hiç gibi.
Karaköy'e biraz andıran, hani böyle sürekli grafitilerin olduğu çok tatlış bir semt Brooklyn'de.
Hiç gibi değil.
Ama buraya arabasız gelmek yani Kerem'lerin evinden çok zor. Bu arada soranlarınız oluyor annen gitti mi diye. Evet, annemle demin konuştuk. Annem gitti. Biraz olaylı olmuş çünkü Londra'da bavulu kalmış. Ama benim annem olmak bunu gerektirir. Ama sonuç olarak şu an evde her şey gayet yolunda. Yo! Yo!
Ya hadi kendi malzemeni kırıyorsun da. Yani
Ne sevgilim, ne yaptım ben? Ne ettim? Ne?
düşürüyordu. Düşürüyordu.
Aman ağla hadi.
No limit in the sky that I won't fly for you. Oh, no matter tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no. With every breath that I take, I want you to share that air with me. And there's no promise that I won't keep. I'll climb a mountain there's none too steep. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be blind. Watch me speak from my heart. When it comes to you, comes to you. Want you to share that. When it comes to you, Cupid in a line, arrow got your name on it. Ooh, yeah. Ooh, oh. Open up your mind, clear your head. Ain't gotta wake up to an empty bed. Share my life, it's yours to keep. Now that I give to you all of me. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and Intertwined when it comes to you.
Çok iyiyiz ya. Çok gerçekten. Bu şehir gerçekten efsane güzel. Aynı şey. Bak şuna.
Baksana şuna.
Empire nerede?
Bak şurada bir yer. Şurada.
Bayağı iyi ya.
Aynen şu. Baksana abi 10 numara.
Çiçek. Lense bakacağız yani.
Ne
Evet, ben hep ekrana
<laughs>
yapıyorsunuz?
bakıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Ne dediniz?
Vlog çekiyoruz.
Vlog çekiyoruz ya.
Tamam. İyi, hadi kolay gelsin.
Eyvallah, hadi bay. Bakın arkadaşlar, buralar hep New York. Buralar Brooklyn, buralar New York.
Vlog kanalımı devrediyorum. Vlog kanalımı devrediyorum. Duyurulur.
Satıyorum.
Satıyorum, satıyorum.
Satıyorum. Niye öyle kakam varmış gibi yaptın?
<laughs> Sattım.
<laughs> Allah.
Hayır, ne bileyim, aynen
Aha, Polina sıçıyor mu?
<laughs>
beraber söyleriz diye.
Kızlar pembe diyor. <laughs> Telif sesi geliyor.
Williamsburg güzeldi. Ben gerçekten çok sevdim. Şimdi de dün akşam bir tane mekana gitmiştik. Çok güzeldi annemi bıraktıktan sonra. Tekrar oraya gidelim diyoruz. Bu arada bayağıdır şunu söylemek istiyordum. Hiç beklemediğim bir şekilde New York'ta neredeyse her gün, ya bir bugün kimseyi görmedim ama izleyicilerimi görüyorum ve bilmiyorum, beni çok şaşırtıyor ve çok mutlu ediyor tabii ki de.
Beni görüyorsun her gün, ben de senin izleyicinim.
Of Kerem, az ötede espri yapar mısın?
Espri değil ya, severek izliyoruz.
Ya hayır tamam
Beğenerek takip ediyoruz.
Eyvallah. <laughs> Ne diyeyim? Ya teşekkür ederim de onu demeye çalışmadığımı biliyorsunuz hepiniz. Yani takipçilerimden, tanımadığım insanlardan görüyorum demeye çalışıyorum. Beni Kerem be. Ay.
<laughs>
Allah.
Ah!
Neyse.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Neyse o zaman görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Eğlendim şu an.